Herkese selam, bugün sizlerle birlikte rakip kalecilerin korkulu rüyası olduğumuz forvet kariyerimizin tam tamına 4. bölümüyle kaldığımız yerden bomba bir şekilde devam ediyoruz. Maçlarımıza geçmeden önce transfer olacağımız takımı seçmemiz lazım. Bizim menajer birazcık dallama, baksana 98 tane başarılı duvar pasları diyor. Yani duvar pası nasıl yapıyoruz oğlum? Bir tane bile yapamamışız zaten. O yüzden mesela Villarreal'e gitmemiz çok zor. Bu takım Girona FC, Bournemouth, bu da 153 tane kaleye bulan şut diyor lan. Ben 43 tane çekmişim. 153 tane nasıl çekeyim lan? Real Sociedad'da asist diyor. 34 tane yapmamız lazım. 4 tane yapmışız. 30 tane lazım. Bak ceza sahası içinden gol 11 tane, 25 tane atmamız lazımmış. Yani bayağı zor. Kendim serüven olarak Leipzig'i seçtim. 8 tane ceza sahası dışından gol atmamız lazım. Yani birazcık zorlarız. Başarabileceğimize inanıyorum. Diğer sezon buraya imzayı atmaya çalışacağız. Eğer imza atamazsak Samsunspor'dan devam. 7 tane beceri puanımız mevcutmuş. Bunları da şöyle beceri hareketlerini top kontrole verelim. Hepsini verdik. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Videomuzun ilk maçı kupa maçıymış. Türk Kupası'nda rakibimiz Kasımpaşa'ya karşı oynayacağız. Forvet'teyiz. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik. Adamları stadına gelmişiz. Son 16 turuymuş bu. Yani bunu yenersek muhtemelen rövanş da olur ama direkt burada işi bitireceğiz. Bu arada kanalıma ilk defa izliyorsunuz ve hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizim ceza sahasına girmeden gol atmamız lazım. Bizim adam koşuyordu. Pasını verdi bana. Offside'daymışım. Top bizde şimdi. Oğlum biz beceri hareketlerine vermedik mi lan? Şöyle bakayım. Of hocam. Tutmayın beni. İki kişi sıkıştırıyorlar. Biri arkadan biri önden. Açtı ortasını şimdi. Adamın önü bomboş. Vurdu. Kaleci kurtardı. Bir daha helal. Lan kaptım topu. Tek başıma koşuyorum. Koşuyorum. Ceza sahasına girmeden vurmam lazım. Lan dışarı vurduk. Bizim adam soldan koşuyor. Pasını verdi bana. Fena. Hop şöyle bir çektim. Fena. Lan aldı adam. Oğlum kaleciyle karşı karşıya kaldı. Da Costa vurabilir, vurdu. Yedik golü. Lan biz geldik geldik atamadık. Adam tekte geldi attı lan. Neyse ceza sahası dışından değil direkt normalden atmamız lazım artık. Sadık geçtim onu.
Really nicely.
Lan oğlum Karaoğlan aldın top benden.
Work to regain possession.
Top şimdi bende, bak kaleciyle karşı karşıyayım lan bende. Hocam arkadan kayıyor. Düşmedim. Fena açalım. Şimdi vurdum. Golü de attım. Adam arkadan kayıyor ama hocam. Görmüyorsun bunları. Bebek sevincini yaparım böyle. Lan fena pas. Koşuyorum. Şöyle bir çektim. Bak adam bakkala gitti bakkala. Hop. Lan vur bir kere aşırtma koyayım dedim öldüm. 1-1 berabere gidiyoruz soyunma odasına. Aç ortayı, açtın. Vuramadım. Lan sakatlandım. Buradan free kick kazandım. Ben buradan kaleye vururum bak hocam. Tutmayın beni. Dur şöyle şöyle. Mükemmel. Tak. Adamın kıçına çarptı ya. Lan yine kaleciyle karşı karşıya neredeyse. Helal, bu sefer kötü vurdu. Oğlum mükemmel pas. Defans almazsa iyi. Şöyle bir döneceğim. Lan koşun lan ileri. Verdim pası. O da verdi. Tait sen de bana ver lan. Ver. Helal. Bir daha. Hocam adam aldı.
Oğlum mükemmel pas. Şöyle bir çektim. Adam bakkala yolladım. Pasımı verdim. Lan bomboş vur lan. Offside. Hay ağzını burnunu kırayım ya. Top yine bizde şimdi. Bak gördüm seni. Pas gitmedi. Aldım lan. Helal. Hop. Hocam. Golümü atarım böyle. Resminizi çekerim diyor. Aldım lan topu. Son dakikalarda kaptım. Vurdum. Kalecinin üstüne bir daha. Helal lan. <laughs> Kaleciden sekti. Adam dedi zaten maç bitti lan. Bundan sonra atmazlar dedi. Son anda koştum aldım. Hat-trick yaptım. Topu da evime götürüyorum lan. Şimdiki rakibimiz de Gaziantep olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet şimdi maçımıza geçtik. İkinci deplasmanımıza geldik. Adamlar stadındayız. Onların vuruşuyla başladı. Hadi lan koşuyoruz. Verdim buraya.
Well, in this 4-5-1, the striker has to threaten in behind just to stretch the opposition.
Muja. Gördüm seni. Fena pas. Koş lan. Adam aldı ya. İçeriye güzel pas. Okereke döndü. Aldık topu. Adam hata yaptı. Top bizde. Verdin lan bana.
I am the king and will not be.
Oyna. Mükemmel. Vurdum. Golü de attım.
I am the king, king, king and will
Hocam şu futbolda var ya en çok şu ara paslarını seviyorum ya. Adam ne güzel gördü beni. Kamera ediyorum lan. Yerim lan sizi diyorum. Muja top onda şimdi. Sol tarafa güzel. Aç lan ortayı bola. Açamadı. Verdin bana. Ver artık. Mükemmel. Vurdum. Oğlum 2'yi de attım. Lan bu Muja ne lan böyle? Gel lan öpeceğim seni. Öpeceğim gel buraya. Gelmedi. Bayrağını kırdım adamların. Rakip kaleci diyor. Oğlum kim lan bu forvet diyor. Nereden almışlar bu adamı diyor.
Well, let's look at this again.
Şaşkın üzgün ama kötü gördü.
It's finally been confirmed, Stuart.
Aldım topu. Emre'ye verdik.
Well, certainly a lot of focus on the ball over the last year or so.
Koş lan Eren. Verdim Muja'ya. Muja vur lan. Sen ver bana. Lan kaleci karşı karşıya golü attım. Offside. Okereke verdi pasını. Badu vurdu dışarı. Okereke verdi pasını Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu muydu lan? Galiba o vurdu dışarı. Sorescu soldan fena koştu şimdi. İçeriye pasını verebilir. Verdi şimdi Okereke vurdu kaleci. Oğlum kaptırdın ya. Dervişoğlu vurdu, golü attı. Ve maç bitiyor. 2-1 kazanıyoruz. Deplasmandan 3 puanla dönüyoruz evimize. Şimdiki maçımızda rakibimiz Alanyaspor olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik. Sonunda kendi stadımıza geldik. Taraftarlarımızın önüne geldik. Samsun'dayız. Ben de geldim.
We've got two good teams here, so I'm anticipating a
Verdim bana. Ben de içeriye verdim. Çok kötü yer ama adam aldı Allah'tan. Görmedi. Şimdi gör. Şimdi gör. Mükemmel. Döneceğim. Adam aldı bir daha. Lan top nerede? Uzaklaştırdı adam. Eren verdi pası şimdi bize. Koştun. Gördüm şimdi seni. Verdim. Bir daha ver lan.
Well, Derek, he's playing with great confidence.
Bana ver.
He's in great.
Çok güzel. Çok kötü yaptım. Hocam benim hatam. Özür dilerim. Orada dönmeyip direkt vursaydım gol olacaktı. Heyecanlandım. Bizim adam kaptı topu. Koş sağdan. Verdim sana. Sen de bana ver. Mükemmel. Açtım lan ortayı. Hocam öldüm ortayı açarken de. Muja verdi bize pası. Koşuyoruz şimdi. Neredesiniz? Seni gördüm. Hocam adama arkadan kaydı. Oha. Hakem. Başında ben varım. Şimdi buradan var ya. Gömçüreceğim lan kaleye. Şöyle.
Fena fullledim. Hop. Lan. Hocam direği sıyırdı. Sol tarafa verdim Muja'da. Sen de bana ver. Çok güzel. Şimdi vuracağım. Adam önümü kapattı. Bir daha top bizde. Gördün beni. Pas geçmedi. Emre Kılınç verdi bize pası. Ben de şöyle bir geriye döndüm. Eren şimdi bir daha verdin. Adam öldürdü beni, faul. Adam yere yattı. Atarız buradan. Sakin olun. Biraz fazla basmış olabilirim. Tak. Adamın kelleyi sıyırdı ya. Hadi lan. Eren verdim pası. Sağdan koştum. Hop bir daha döndüm. Hop bir daha dönerim. Bir daha döndüm. Verdim sana. Geçmedi. Şimdi geçtim. Lan dışarı vurduk. Adam ayağını koydu oraya. Çok güzel. Döndüm, vurdum. Sonunda gol attım. Offside ama. Bu maçta gol atamadık. Kusura bakmayın. Lan yualamayın lan. Yualamayın lan. Şimdiki rakibimiz Göztepe olmuş. Bildiğiniz gibi teknik direktörü kariyeri yapıyoruz ve orada takımımız Göztepe. Yani eski takımımız değil, yani yeni takım. Anladınız siz onu. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi maçımıza geçtik. Topun başında ben varım. Deplasmana gelmişiz. Benim vuruşumla maç başladı. Bir daha aldık topu. Bir daha verdik şöyle. Hadi gör beni bola. Mükemmel. Şöyle bir döndüm. Verdim pasımı. Vurdu. Kaleci kurtardı. Victor Hugo vurdu. Lan oğlum Victor Hugo yazar değil mi? Bunu teknik direktörü kariyerinde de yapmıştım. Bir daha yapasım geldi. Korneri açtı şimdi. Vurdu kafayı, indirdi. Bir daha. Dışarı, bir daha korner. Lan çok güzel bak, sağdan koşuyorum. Önümüz kalabalık mı? Değil. Şimdi gördüm içeriği. Pas gitmedi. Vurdu. Kaleci. Korneri açtı. Ben vururum. Vurdum. Sonunda bir topa kafa vurabildik. Adam ne güzel pas verdi. Oha. Bir daha verdi. Vurdu. Top bizde. Lan koş lan Muja. Hadi lan Muja. Bak koşuyorum seninle. Geldim. Vur artık. Helal. Armut Muja. Adam koştu koştu bizi heyecanlandırdı, gitti dışarı vurdu ya. Çok güzel verdik Muja'ya. Muja bir daha gör lan beni. Vurdu. Lan direği vurdu adam. Ve maç bitiyor. Lan maç bitmemiş. Free kick. Bak buradan gol yersek çok sinirlenirim. Vurdu. Nereye vurdu lan? Bot bile şaşırdı yani. Ne yaptığını anlayamadı. Maç bitti. 0-0 berabere kalıyoruz. Oğlum bu Göztepe ne kadar iyi oynuyor. Tekrardan Türk Kupası'nda rakibimiz Antalyaspor olmuş. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi maçımıza geçtik. Adamların stadına gelmişiz. Topun başında ben varım. Pasımı verdim ve maç başladı. Şimdi gördün beni. Çok güzel top önümde kaldı. Vurdum. Kaleci kurtardı bir daha. Vuramadım. Top şimdi bizde. Sağ tarafa oynadım. Sen de bana oyna lan. Bana ver. Bana ver, ben atayım. Çok güzel. Bencillik yaptım. Golü de attım lan. Şerefsizlik yaptım. Sevincimizi yapıyoruz. Açtım mı ortayı? Pasını verdin. Sen de bana ver. Vurdum kaleye. Adamın üstüne korner. Offside değil. Aldık topu bine. Lan verdim. Vur lan. Kamera biraz yamuldu. Adam dışarı vurdu. Muja senin o ayağına var ya. Lan kaptım topu. Adam fena hata yaptı. Hop. <laughs> Hocam tutmayın beni. Tutmayın bunu beni.
Acayip bir sevinç. Muja gördüm seni, mükemmel pas. Koş lan, vur. Helal lan. Muja kardeşim de sonunda golünü attı. Muja fena koşuyor. Aç lan önüme topu. Hop.
Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
Golümü attım. Helal lan Muja. Zıpla buradan.
Gözlerin gizli gizli ağlamadı.
Ve maç bitiyor. 4-0 Türk Kupası'nda kazanıyoruz ve galiba yarı final olması lazım. Yarı finale çıkıyoruz. Şimdiki maçımızda zorlu bir rakip Eyüpspor'a karşı oynayacağız. Arda Turan'ın takımı. Bizim için zorlu bir maç. Hemen maçımıza geçiyoruz. Evet, şimdi maçımıza geçtik. Kendi stadımıza gelmişiz tekrardan. Topun başında ben varım. Pasımı verdim ve oyunu başlattık. Niçam top onda. Çok güzel. Top bende. Verdim şimdi. Koş lan Niçam. Lan Niçam koş artık. Ağzını kırayım Niçam. Oğlum ne oluyor lan? Recep Niyaz geldi golü attı. Bizim takım bana pas vermiyor ya. Niçam ver lan. İlla tek başımıza mı oynayalım? Kimseye pas yok lan bu saatten sonra var ya. Oğlum biz kafa vurduk, onu da gittik adama verdik ya. Sakatlandım lan, kalk kalk, bir şey olmaz. Bacağım kopmadığı sürece devam. Lan ver şuradan pası. Offside yok, koşuyorum. Adam aldı. Offside, korner. Hoca beni oyundan aldı. Ben kendim çıkıyorum lan zaten. Az önceki maçta sakatlandığımız için artık sakatız. Yani ne zaman döneceğimizi bilmiyoruz. Bakalım bunu kazanmışız. 3-1. Beşiktaş'a karşı oynuyoruz. Bakalım. 4-3 kaybetmişiz. Hayır. Hayır bak bunu kaldıramam. İtalya maçında sakatız. Galatasaray maçıyla geri döneceğiz ama yedeklerdeyiz. O yüzden hemen acil bir antrenman yapmamız lazım. Dakika 58'de oyuna gidiyoruz. Sivas'a selam. Bekleyin lan. Geliyorum oğlum. Çok güzel. Koşuyorum. Vurdum köşeye. Muslera kurtardı. Bir daha. Adam kurtardı. Çok güzel koşuyoruz lan sol alttan. Fena kaydı hocam. Kırmızı yedi. Açtı ortayı. Osimhen vurdu dışarı. Çok güzel. Pasımı verdim. Koş lan Eren. Eren sen beni gör lan. Sen beni gör. Boş ver. Eren vereceğim pası da oynayacağın oyunu da ya. Önüm bomboş. Şimdi koşuyorum. Tutmayın beni. Fena koşuyorum hem de. Bak Muslera ile neredeyse karşı karşıya. Muslera vurdum. Kurtardı bir daha lan. Bir daha. Yapma. Kaptım topu. Soldan fena yine koşuyoruz. Şöyle bir çektim. Fena geçtim. Yine karşı karşıya. Sanchez yapma. Sanchez yapma. Vurdum. Dışarı. Osimhen kaleciyle karşı karşıya. Vurucu golü attı. Sanchez fena bir vücut çalımı. Şimdi vurdum. Sonunda ben de golümü attım lan.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı?
Osimhen.
Benim gönlüm kar mı buz mu?
Vay, geri dönüşümüzü kutluyoruz taraftarla birlikte.
Bilemiyorum ki nereden bile.
Ve maç bitiyor. 1-1 Galatasaray'la berabere kalıyoruz. Videomuzun son maçında rakibimiz Başakşehir. Dakika 60'da oyuna giriyoruz. Skor hala 0-0. Bunu var ya 3-0 yapmaya geliyorum. Holse fena pas. Eren.
Eren sen de beni göreceksin mi? Biraz kötü vuruyorsun sen. Vurdu dışarı. Oğlum önüm bomboş lan.
Well, what a player he's been and still is.
Koşuyorum.
But he obviously thinks his body can't cope anymore.
Kim lan bu yanımdaki?
This is a great save.
Adam gitti. Top bende. Hop. Golümü atarım.
Birdenbire hayatının tümü oldun.
Soğukkanlılık. Hocam. Koş lan hocaya sarılalım.
Gecelerine gün gibi doğdun.
Hocam neredesin? Gel lan yalakalık yapalım. Bizi yedeklerden çıkart artık.
Gidersen bir gün biri üzülür.
Bola soldan koşuyor şimdi Muja'ya verdi. Top Muja'da. Muja bak burada boştayım. Verdim bana. Sakin olun. Şöyle ben de verdim. Bak güzel bir daha verdi o da. Holse vurdu dışarı. Oğlum armut musun Holse ya? Top bizde. Muja. Verdi sağ tarafa. Sen de bana ver lan. Çok güzel vurdum. Offside. Tuttu adam beni. Çok güzel. Offside herhalde değil. Golümü attım. Ve maç bitiyor. 2-0 Başakşehir'e karşı kazanıyoruz. Ligdeki son puan durumu bu şekilde. Biz 5. sıradayız. 1. Fenerbahçe 75 puanda. Biz 5. sırada 48 puandayız. Diğer sıralamada bu şekilde. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer FC 25 serilerimizi kesinlikle sağ üstte karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.